Türkiyənin ən böyük təhsil ocaqlarından biri 40 mindən çox tələbənin təhsil aldığı İstanbul Aydın Universitetinin başqanı Mustafa Aydınla bu məsələni müzakirə edəcəyik. Mustafa bəy Skype bağlantısında olmalıdır. Salam, xoş gördük sizi Mustafa bəy.
Evet, selam. Türkiye'den kardeş ülke Azerbaycan'a en güzel sevgilerimi, muhabbetlerimi gönderiyorum. Bu vesileyle de Azerbaycan'ımızın kuruluş ve milli gününü yürekten tebrik ediyorum. Ve hep şuna inandık. İki devlet, bir millet anlayışı içerisinde sizleri, bütün Azerbaycan'ı kucaklıyorum efendim.
Təşəkkür edirik. Bu sevgi qarşılıqlıdır Mustafa bəy. Dərhal keçmək istəyirəm mövzumuza. Pandemiya dönəmində təhsil, belə deyək, bir növ iflic duruma düşdü və vətəndaşların təhlükəsizliyi naminə ali məktəblərdə belə bir addım atıldı ki, yerində təhsil vermək məsələsi gündəmdən çıxdı. Yaranmış vəziyyətlə bağlı təhsil sahəsində ali pillələrdə hansı problemlər yaşandı və hansı boşluqlar üzə çıxdı? İlk öncə buna münasibətinizi istəyirik.
Çok teşekkür ediyorum. Takdir edersiniz ki dünyanın hiçbir ülkesi korona sürecine hazırlıklı değildi. Bir anda bütün dünya kendisini korona ile karşı karşıya kaldı. Dolayısıyla eğitim süreçleri de diğer sektörlerde olduğu gibi eğitim sektörü de korona ile karşı karşıya kaldı. Burada en önemli konu hepimiz kendi sektörümüzle ilgili yeni bir hayata başladık. Bunun da temelinde dijital platformlar yani online çalışmalar ön plana çıkmaya başladı. Eğitim sektörü de doğal olarak öğrencilerin eğitim ve öğretimini kesintisiz devam ettirebilmeleri için kendi altyapılarını, kendi akademik personellerini ve çalışmalarını online ve uzaktan eğitim üzerine tesis ettiler. Ve gerçekten Türk üniversiteleri, Azerbaycan'ı da takip ettim ben. Orada da birçok üniversitemiz online sürecine yani uzaktan eğitime ve dijital platformlarda bu süreci devam ettirmeye çok hızlı bir şekilde adapte oldular. Dolayısıyla elbette ki yüz yüze eğitim, online eğitimle beraber aynı şekilde mukayese edilmese bile dijital platformlardaki eğitim %80, %90 verimliliğe ulaştı. Eğer üniversitenin dijital altyapısı, online altyapısı güçlü ise bu süreci çok az hasarla atlatmış oldu. İstanbul Aydın Üniversitesi de sizin de söylediğiniz gibi 40 bin öğrencisiyle, 3 bin akademik personeliyle Türkiye'nin en büyük vakıf üniversitesi olarak bu süreçte çok başarılı çalışmalar yaptı.
Çünkü İstanbul Aydın Üniversitesi zaten 10 yıldan beri birçok programını online ve uzaktan eğitimle yürütüyordu. Dolayısıyla bu süreci çok kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde adapte olarak bu dönemi hiçbir eksiklik ve aksaklık meydana getirmeden ve özellikle de yurt dışındaki yani uluslararası öğrencilerimiz de hiçbir eğitimini kesintiye uğratmadan bu süreci devam ettirdik efendim.
Mustafa bəy, xarici tələbələrin belə deyək, təhsillə bağlı məsələsinin uzaqdan həll olunduğunu qeyd elədiniz. Mən bir məqamı soruşmaq istəyirəm. 5000-dən yuxarı xarici tələbəsi var təmsil etdiyiniz universitetin. Bundan sonraki mərhələdə onların təhsili ilə bağlı, onlar hazırda Türkiyədədirlərmi, yoxsa ölkələrinə qayıtdılar? Digər tərəfdən qəbul prosesində xarici tələbələrin qəbulu ilə bağlı hər hansı güzəştləriniz bundan sonra olacaqmı? Təcrübəniz nədir? Bu dönəm getdikcə uzanır. Biz virusla mübarizə aparsaq da həm bizdə, həm dünyada, həm də elə sizin ölkənizdə də məsələ hələ ki tam olaraq həllini tapmayıb. Bundan sonraki yeni tədris ilində hansı təcrübəni həyata keçirəcəksiniz? Bax, onu bölüşün bizlə.
Çok hızlı, çok teşekkür ediyorum bu sorunuz için. Çok hızlı tedbirler aldık. Birinci konu, bir defa bütün sınavlarımızı online yaptık. Yani öğrenciler ister Afrika'da olsun, ister Asya Pasifik'te olsun, ister Azerbaycan'da olsun, ister Balkanlar'da, Avrupa'da olsun hem eğitimlerini devam ettirdiler hem de sınavlarına online olarak girdiler. Ve olağanüstü başarıyla bu süreci tamamladık. Önümüzdeki dönem için söylediğiniz gibi online eğitimlerimizi biz devam ettireceğiz. Önemli bir konuda bir karar aldık. Kayıtları her zaman biliyorsunuz üniversitelere kayıtlar sonbaharda, yani Eylül ve Ekim aylarında yapılıyor idi. Alınan yeni bir kararla eğer öğrencinin yurt dışından dönmesinde sıkıntı olursa, zorluklar olursa uluslararası öğrencilerimiz için online olarak bunların İçişleri Bakanlığı'ndaki hem oturum sürelerini, yani oturmalarını ve eğitim izinlerini de online alma imkanını sağladık. Başka bir fırsat daha tanıdık yabancı uluslararası öğrencilerimize. Sağlık Bakanlığı'yla çok yakın bir işbirliği yaparak hanımefendi, bu çocuklarımız Türkiye'ye gelmeleri halinde üniversitemiz hem bir kısım yurtlarla, bir kısım otellerle anlaşma yaparak bu çocuklarımızın karantina süresini, karantinada kalacakları süreyi buralarda Sağlık Bakanlığımızın gözetiminde oralarda geçirerek bu süreyi tamamlayacağız. Bir konuda daha bir yenilik yaptık. Diyelim ki herhangi bir ülkeye O ülkeyle ilgili hava yolu taşımacılığımızın olmadığını varsayalım. Yani diyelim ki Türk Hava Yolları oraya gitmiyor veyahut da o ülkeden Türkiye'ye uçak gelmiyor. Orası içinde, o ülkeler içinde Türk Hava Yolları ile anlaşma yaparak charter seferleri planladık. Yani diyelim Afrika'nın herhangi bir ülkesinde veyahut da Uzak Doğu'nun herhangi bir ülkesinde öğrencilerimizi getirmek için Türk Hava Yolları ile işbirliği yaparak charter seferleriyle bunları Türkiye'ye getirme planlarımızı da yapmış olduk efendim.
Təşəkkür edirik Mustafa bəy, çox ətraflı məlumat verdiniz. Bizə minnətdarıq, özünüzü qoruyun. Çox sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Zaten Ferit Bey hem bizim üniversitemizde bir dönem öğrenci başkanlığı yapmış, Orada yüksek lisansını yaptı. Zaten bu bilgileri de o çok rahat verebilirdi tabii Ferit Bey. Peki ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı sağladığınız için. Bütün Azerbaycanlı kardeşlerime koronasız günler diliyorum. Sağlıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Sınava girecek öğrencilerimize de başarılar diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Təşəkkür edirik Mustafa bəy, minnətdarıq. Çox sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.